Aynı.
Şu tarlacı alavereden sonra.
Burası aynı.
Yok yok, para yüzünden. Verecekleri varmış da.
Bunlarda sıkıntı yok. Baba oğul burası.
Ya Fatih abi. Ya bu bayan
Siz burada bu tarlanın yanında mı duruyorsunuz sürekli?
Fatih abi tamam mı? Tamam. Bayan bu, adam amcaya gidiyoruz.
Sürekli bu tarlanın burada duruyor musunuz?
Evet, tarla bizim burası.
Tamam.
Evet.
Burası değil mi?
Sen de daha çıkıyoruz.
Burası, bura tarla bir de aşağısı.
Tamam Fatih gidelim.
Tamam.
Hadi abi çıkacağız gel.
Abi ellerinde 3 tane silah, bıçak, demir hepsiyle vurdular. Silahın dipçiyle vurdular. Bak buralar hep şeyle vurdular.
Tamam Volkan'cığım. Tamam, bu tedavini bakacağım. Onun tedavini alalım arkadaşlar.
Vurdukça bir şey.
Siz var ya. Var. Hatta gel gel gel.
Hadi.
Ama karşı taraf daha kötüydü.
Siz? Basın abi.
Ha.